Elden Ring burada, Lands Between'de geçiyor.
Elden Ring is set here, in the Lands Between. This is a site of grace, acting as a place of rest for the player.
Site of Grace oyuncular için bir dinlenme alanı. Ara sıra bu lütuf yol gösterici ışıklar gösterecek.
Occasionally, Grace will manifest rays of guiding light.
Tabii ki bu ışıkları takip etme veya farklı yerleri keşfetmeyi seçme konusunda özgürüz.
Of course, we're free to choose whether to follow this guidance, or head off to explore in a different direction.
Merhaba. Beni duyabiliyor musun? Yardım edin, sıkıştım. Merhaba. Lütfen, kimse yok mu?
Oh, stars!
Aman tanrım, seni gördüğüme sevindim.
See you. I, Alexander,
Benim adım Alexander. Demir yumrukta derler.
Iron Fist, and
Ve gördüğünüz üzere burada sıkıştım.
here.
Lütfen çıkmama yardım eder misin?
Help me out of this.
Hiç endişelenme, bana bir şey olmaz. Sağlam kayayımdır.
I'm very well trained.
Elini korkak alıştırma yani. Vay anam! Oy! Oh, iyi işte dostum, e, iyi işte.
Well played, good sir. Well played. Oh, that
Gerçi öyle vurdun ki amel defterim kapanıyordu.
spelt the end of me.
Dünyayı keşfederken harita çok kullanışlı olabilir ve harita parçaları elde ettikçe doldurulur.
The map can prove useful when exploring the world, and is populated by acquiring map fragments. We can use markers to customize the map, such as setting reminders for the location of crafting materials or dangerous enemies.
İşaretleyicileri haritayı özelleştirmek için kullanabiliriz. Örneğin zanaat materyallerinin veya tehlikeli düşmanların yerlerini hatırlatıcı koymak için. Yön bulmak için yol göstericiler de yerleştirilebilir.
Beacons can also be placed to help with orientation.
Haritaya yerleştirilen yol göstericiler dünyada da gözükür.
Beacons placed on the map appear in the world.
Ruh kaynakları at üzerindeyken havaya fırlatılmak için kullanılabilir.
Spirit springs can be used while on horseback to launch high into the air.
Bu, dikey mesafeleri zahmetsizce aşmayı sağlar.
This allows for stress-free traversal of areas with a great deal of verticality. The carriage below is hidden treasure, an opportunity too good to pass up.
Aşağıdaki vagonda hazine var. Kaçırılmayacak kadar güzel bir fırsat. Evrende bulduğumuz materyalleri kullanarak eşya oluşturup savaşa hazırlanacağız.
Prepare for combat with some item crafting, using materials found in the world.
Düşmanın duruşu yukarıdan yapılan vuruşlar gibi güçlü saldırılar ile kırılabilir.
Enemy stance can be broken with heavy strikes, such as when attacking from above. A variety of unique attacks can also be interchanged between weapons.
Birçok benzersiz saldırı farklı silahlar arasında değiştirilebilir.
Daha tehlikeli durumlarda savaşta yardım etmesi için ruhları çağırabiliriz.
In more perilous situations, we can summon spirits to assist us in battle.
Ruhlar tür olarak çok çeşitli.
Spirits vary greatly in type, so we look forward to players experimenting and finding their personal favorites.
Bu yüzden oyuncuların deneyerek kendi favorilerini bulmalarını dört gözle bekliyoruz. Diğer evrenlerdeki oyuncularla online multiplayer'da mümkün.
Online multiplayer can also be enjoyed with players from other worlds, from cooperative to P V P and invasions.
İster co-op, isterseniz P V P veya istila. Bu ormanda ölümcül canavarlar kol geziyor.
Deadly creatures stalk this forest, so we'll use stealth to avoid detection.
O yüzden fark edilmemek için gizli gideceğiz.
We've come across a boss in this area.
İşte bu bölgenin boss'una geldik.
We'll take it on with the help of our co-op partner.
Başka bir oyuncunun yardımı ile alt edeceğiz.
Evreni araştırırken mezarlar, mağaralar, madenler veya diğer zindanlar karşınıza çıkabilir.
Catacombs, caves, mines, and other dungeons can be found while
Her zindan kendine has sürprizlere sahip.
these dungeons each hold their own secrets, treasures or fearsome bosses.
Ya gizli bir hazine ya da dehşet bir boss.
Greetings,
Selamlar. Sisin ötesinden gelen gezgin.
traveler from beyond the fog. I am Melina.
Benim adım Melina.
I offer you an accord.
Sana bir anlaşma öneriyorum.
We've reached Stormveil Castle, a large-scale dungeon which connects seamlessly with the surrounding Limgrave region.
Stormveil Kalesi'ne geldik. Etrafındaki Limgrave bölgesine doğrudan bağlanan devasa zindanlardan oluşuyor. Hey sen, gel hele gel. Sen lekelenmiş olansın değil mi?
Aren't you?
Kaleye girmek için ana kapıyı kullanmanı tavsiye etmem.
The main gate into the castle.
Çok sağlam eski topraklar tarafından sıkıca korunuyor. Hemen şuradaki açıklığı dene. Gardiyanlar burayı bilmiyor. Fark edilmeden kaleye sızabilirsin.
Undetected.
Keyfin bilir.
You
Bana güvenmek zorunda değilsin.
me?
Peki kapıya gitmek zorundaysan ele deyim de açsınlar.
Go gates, I'll signal them to open. But of course, I'd advise against it.
Ancak tabii ki bunu tavsiye etmem. Kapılar! Kapıları açın! Ana yol riskli görünüyor.
The main route seems risky, so we'll try entering through a back way.
Arkadan bir yerden girmeyi deneyelim. Zindanların içerisinde hareket ederken fazladan dikkat edilmeli.
Extra care should be taken when moving through dungeons, as visibility and terrain differ from when in the open.
Açık dünyadan daha farklı zeminlere ve görüş mesafesine sahip.
We hope players enjoy getting a feel for the different types of areas and coming up with suitable strategies for each.
Oyuncuların farklı bölge türlerini tecrübe etmenin ve her biri için uygun stratejiler geliştirmenin keyfini çıkarmalarını umuyoruz. Zindanlar karmaşıktır ve çok tabakalıdır.
Dungeons are complex and multi-layered, meaning they can be tackled from a number of routes.
Yani onları farklı yollardan halledebilirsiniz.
Ah, nice to meet you.
Ah, tanıştığıma memnun oldum.
The pleasure's mine.
Ozek bana ait. Adım Rogier.
Roger is the name. A sorcerer, as you might have guessed.
Tahmin edebileceğiniz üzere bir büyücüyüm. Bu kalede minik bir şey arıyorum.
Here in the castle, when I'm not that is.
Askerlerden aceleyle kaçmıyorken tabii. Neyse beni boş ver.
About me
Sen burada Stormveil Kalesi'nde ne yapıyorsun?
here in Stormveil Castle. This place tarnished hunters, you know.
Burası lekelenmiş avcı kaynıyor. Bilirsin ya, türümüzü rüşvet için feda edenler.
Sacrifice not
Bir amacım olmasa dünyada adım atacağım bir yer değil.
purpose in mind.
In this next boss fight, we challenge one of the demigods, ruler of Stormveil, Godrick the Golden.
Şimdiki boss savaşında Stormveil'ın hükümdarı yarı tanrı Altın Godrick'e meydan okuyoruz. Yüce Ejderha, sen haklı bir varissin. Soyum, bana gücünden ver. Beni daha yukarılara taşı. Pekala. Sıradan bir lekelenmiş, lordçuluk oynuyor. Sana diz çökmeni emrediyorum. Altın olan her şeyin lorduyum. İzlediğiniz için teşekkürler.
Thank you for watching. This was
Selçuk Gold ve üzeri destek olan herkese çok teşekkürler.